Evet geldik. Maç bitti, hemen geldik chat. Maçtan sonra dedik. Ama maç bir oldu. on ikide demiştik. Bir saat fazla geçtik. Maç anca bitti canlarım. Maç anca bitti. Kusura bakmayın, özür dileriz. Hadi bakalım, herkes bir ekrana çift tıklasın. Gelen yok ki, nasıl çift tıklayacaksınız? Tuğra hoş geldin kardeşim. Skibidi Skibidi hoş geldin kardeşim. Selam diyor. Selam canlarım. Aura Yağız. Selam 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 aşklarım, bir tanelerim, canlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Ekrana çift tıklıyorsunuz. Chat'e isminizi yazıyorsunuz. Adınıza bir like. Ahmet abim hoş geldin, sefa getirdin. Hepiniz hoş geldiniz. Asabi Genç merhaba kardeşim. Hepiniz hoş geldiniz. Şu oğlum elimde çok kötü duruyor ya. Kapatsam mikrop kapar. Herkes bir çift tıklasın, ekrana ismini yazsın. Abi ismim Ege diyor. Ege takıyorum chat, şöyle bir dur. beş altı tane bir şöyle toplu takalım ki lastiklerimiz çıkmasın, biliyor musunuz? Süper chat, süper teşekkür atma imkanı olanlar varsa desteklerinizi bekliyorum. Yendik mi? Nasıl yendik lan? Manchester City yendi oğlum, biz nasıl yendik? Manchester City'yi nasıl yeneceğiz? Manchester City'yi biz nasıl yenelim? Yusuf der misin? Yusuf hoş geldin kardeşim. Biz Manchester City'yi nasıl yenelim? Bir tane atarız belki de bekledik ama onu da atamadık. Bengisu. Durun canlar, takacağım. Bengisu için takmış olalım o zaman bunu. Hadi bakalım chat. Herkes bir çift tıklasın. Vili vilimiz elli beğendi. Feride geceler. Selam diyor. Selam Ferdi. Gel galeri. Evet. Canlarım. Süper chat atma imkanı olanlar varsa attığınız süper chatlerle toplu lastik taktırabilirsiniz. Acı yeme görevi de verebilirsiniz. bir milyon Scoville Gorka. yüz T L üzerine iki damla. iki yüz T L üzerine beş. beş yüz T L üzerine on damla acı yedirebilirsiniz. Bikini cam mı? Hadi bakalım Mehmet. Parmağına ne oldu diyor. Parmağımı çalışırken yaraladım kardeşim. Çalışırken iş yerinde yaralandı. Vallahi iş, iş yerinden bir gün ölümüz çıkar ya da Allah, Allah sonumuzu hayır etsin. Nonoş tutuşu bırak, nonoş tutuşu bırak. İş yerinde kestirdik. Bengisu taktım kardeşim. Ekrana çift tıkla, ismini yaz, adına bir lastik. Süper chat, süper teşekkür atanlar için attığı süper chat'in fiyatına göre toplu lastik ya da attığınız süper chat'lerle acı yeme görevi de verebilirsiniz. yüz T L üzerine iki damla, iki yüz T L üzerine beş, beş yüz T L üzerine on damla orka yedirebilirsiniz. İlk hedefimiz sarı süper chat. Sarı süper chat atarak bizi de destekleyebilirsiniz. Turuncu olur, pembe olur, gücünüz hangisine yeterse. Acı yeme görevi verebilirsiniz ya da topa toplu lastik taktırabilirsiniz. elli T L elli, yüz T L yüz, iki yüz T L iki yüz, beş yüz T L beş yüz, bin T L, bin lastiğe kadar gidiyoruz. Oster orada, aleykümselam. Abi yenildik diyor. Evet kardeşim yenildik.
Yapacak bir şey yok. Manchester City'yi nasıl yeneceğiz? Manchester City'yi nasıl yeneceğiz işte. Miray de Miray hoş geldin kardeşim. Şöyle chat lastikleri oturtturalım düzgünce. Evet aleykümselam Oosterwolde aleykümselam dedik ya. Chat dinlemiyorsunuz siz galiba beni. Hadi bakalım chat. Kelime oyunu diyor. Kelime oyunu da oynayacağız Yeliz. Hadi bakalım chat. Abi Haaland ayı gibi oynadı zaten diyor. Haaland nasıl uçtu ama. Birini Haaland attı. Diğerini kim atmıştı? Diğerini kimdi lan? Marmoush değildi. Ee, kimdi lan ikinci yatan? Abi benim mod yap diyor. Ee, Can Bono'nu en hızlı diyor. Ha Şerki atmış evet, Şerki attı. Şerki ve Haaland attı. İşte yenildik chat. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım chat. Herkes bir çift tıklasın. Ekrana çift tıkla. Süper chat, süper teşekkür etme imkanı olanlar varsa desteklerinizi bekliyorum. İlk hedefimiz sarı süper chat. Kelime oyunu oynayacağız. Biraz bekleyin, biraz bekleyin. Abi ben maç skorlarına bakıp geliyorum diyor. Tamam. iki bir bit iki sıfır bitti kardeşim. iki sıfır Manchester City yendi. Hadi bakalım. Abi Ramazan Topuz gelmiş, hoş gelmiş diyor. Hep yeniyordu. Hep yeniyordu. Hep kazanıyordu. İlk kelimeyi yazıyordu. Emoji atıyordu. Emoji atamıyordu ama yazıyordu. Abi Oğulcan ismini söyler misin? Oğulcan söylerim kardeşim. Hoş buldum diyor. Hadi bakalım chat. Ekrana çift tıklıyorsunuz, isminizi yazıyorsunuz. Var mı süper chatlerle bizi destekleyecek? Yenildik evet. Yenildik. Abi adım okunsun adım ee, ee, okumam. Abi M S B taklidi diyor. Canım herkes bir çift tıklasın. Süper chat, süper teşekkür etme şansı olan var mı diyor. Var mı? Süper chat, süper teşekkür etme imkanı olanlar bize destek verirlerse çok seviniriz. Attığınız süper chatlerle, attığınız süper chat'in miktarına göre toplu lastik taktırabilirsiniz fiyatına göre. Ya da yüz T L üzerine iki damla orka, iki yüz T L üzerine beş, beş yüz T L üzerine on damla orka yedirebilirsiniz. Abi okul başlıyor diyor. Pazartesi okul başlıyor değil mi? Tamam kardeşim yendiniz. Tamam. Futbol edit. Tamam. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Edir abi duvara bak. Böcek vardı. Böcek yok ki. Yok ya bir şey yok. Böcek de yok. Hadi bakalım chat. Var mı süper chatlerle bizi destekleyecek? Lan ne yendik yenildik diyor. <laughs> Evet. Nerede yaşıyorsun diyor. Aksaray, Miray. Abi vallahi uyumadım seni beklerim diyor. <laughs> Nerede yaşıyorsun abi diyor. Aksaray, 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 Aksaray. Bu sefer de destekçilerimiz gelir mi chat? Var mı süper chat, süper teşekkürle bizi destekleyecek?
Ekrana çift tıkla. Chat'e ismini yaz, adına bir lastik. Ekrana çift tıkla, ismini yaz kardeşim. Zor değil. Süper chat atanımız yok maalesef. Davut Bekar ya Mete der misin diyor. Davut Bekar ya Mete. Mete hoş geldin kardeşim. Abi üç yayındır soruyorum moderatör yapan. Hayır, moderatör seçmiyorum Emoç. Moderatör seçmiyorum güzel kardeşim daha. Daha moderatör seçmiyoruz maalesef. Şimdi abi ne yazayım sabitle diyor. Yazmana gerek yok kardeşim. Şimdi gelenimiz yok zaten. Destekçimiz yok. Berat. Destekçilerimiz yok maalesef. Hiçbir destekçimiz yok. İlk hedefimiz sarı süper chat. Daha yayınımız yirmi kişi oldu. Neyse chat kapatalım ya. Vallahi böyle yayınımız zaten bok gibi. Böyle hiç destekçimiz falan da gelmedi. Abi beni takip eder misiniz diyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aleykümselam Aylin Orak. Abi o ne verdim abi diyor. Haydi maç izlerken veremedim. Maç izlerken veremedim. En sağ abi geç mi geldim diyor. yedi dakika oldu açalım ama erken kapatacağız gibi. Sabah da iş var. Destekçilerimiz yok zaten. Yayınımız da keşfete gitmiyor. Yayınımız da keşfette değil. Kapatalım en iyisi. Sorun yok diyor Oosterwolde. Şarjımız, şarjımız var da yayınımız yirmi kişi. Elif Azra selam kardeşim. Keşfetimiz öldü neredeyse, yayın keşfetimiz. Niye böyle oldu? Niye böyle oldu? Kardeşim Nuse Nisa hoş geldin kardeşim. Bak enerji. Bir de aynısını yazarsın engelleyeceğim ha. Ben moderatör yapacağım ama sen sözünü tutmayan bir insan diyor. Enerjiyi bir engelleyelim. Bana kimse öyle kelime kullanmaz. Benim sözümü tuttuğumu, benim yalan yalan söylemediğimi herkes bilir burada. Enerji, elinize sağlık. Nisa'cığım eline sağlık. Hadi bakalım chat. Bizim yalan söylediğimizi burada kimse görmedi Allah'a şükür. Daha göremezdi. Selamünaleyküm abi, yeni geldim baba babana gelsin takar mısın diyor. Bana gelsin takar mısın? Abi yayın uzun sürsün. Sabah işe gideceğim. Nasıl uzun sürsün? Saat bir. Herkes ekmeğinin peşinde diyor. Evet aynen öyle. Elif Yıldırım selam kardeşim, hoş geldin. Hadi bakalım.
Abi abone atar mısın diyor. Atar mısın? Lazım da atar mısın birkaç tane? Birkaç abone. Nisa'cığım atarım kardeşim. Son short videoma yorum at. Oradan gelirim. Real kaleciden gol yedi diyor. Real kaleciden gol. O ne lan? Bir şey olmaz sen kalkarsın bizim için uyuma diyor. İşe gidiyorum, çalışıyorum ama akşama kadar. Abi ben yarın da gelmeyebilirim ama akşam kavusa bildiğim kadar kavuştum diyor. Elif'ciğim iyi ol kardeşim de gerisi önemli değil. Eymen'cim selam kardeşim. Elif bir şey soracağım diyor. Real Madrid kaleciden gol yemiş diyor. Olabilir. Teşekkür ederim kardeşim. Elim iş yerinde kesildi. Her tarafım yara görüyor musunuz? İş yerinde en Necla Canlı'yı tanıyor mu diyor. Canlı'yı. Canlı'yı. Neyse chat ben kapatıyorum. Ben kapatıyorum. Destekçilerimiz yok zaten. Bu saatten sonra geleceklerini pek sanmıyorum. Keşfetimizde yok. Keşfetimizde yok zaten. Sabah işe gideceğim. Sabah işe gideceğim. Maç için beklemişti. Yoksa açmazdım normalde. Normalde açmayacaktım. Kapatacağım canım. Oyunu da yarın oynarız. Kaç abone diyor? on. on abone de. İşte neyse. Yayına gelen Elif ismini mod yap diyor Necla diyor. Öyle diyor. Elif senin ismini kullanıyor Necla. Oynuyor diyor. Hayır vallahi çok yorgunum. Sabah da iş var. Destekçileri bize yoktur. Kapatalım. Zaten on beş kişiyiz. on beş kişiyle ne yapalım? on beş kişi arasında destekçi mi gelir? Çok uyduruyorsun diyor. Uydurmuyor, uydurmuyor. Nisa, Nisa doğru söylüyor. Bir tane Nisa uydurmuyor. Elifçim. Necla Cav, Cavlik diye böyle birisi var. O geliyor, Elif benim kuzenim diyor. Elif'in ne bileyim neyim diyor. Ha, Nisa değil işte. Nisa değil diğeri ona diyor. Nisa sana demiyor. Neyse çek ben kapatıyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Seviyorum sizi. Abi Nisa değil diyor. Tamam Elif'ciğim anladım. Nisa sana demiyor. Şeye diyor, o uyduran var ya, yalan söyleyen ona diyor Nisa'cığım. Elif'ciğim tamam kardeşim. Neyse chat ben kapatıyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Yarın akşam saat yedide görüşmek üzere.
Ee, yarın akşam saat on dokuz çift sıfırda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz. İyi ki varsınız. Allah'a emanet. Yarın akşam görüşürüz. Paramı satacağım diyor. Canı sağ olsun kardeşim. Uykum var zaten. Yorgunum. Yorgunum. Süper chat atacak destekçilerimiz de yok. Uykum da var be çok. Neyse. Allah'a emanetsiniz. Seviyorum sizi. Görüşmek üzere. Gözlerim ağrıdı. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Abi plakete adamı yaz Yusuf diyor. Eymen selam kardeşim. Abi yine bana geldiler diyor, boş ver. Neyse Allah'a emanetsiniz. Yarın akşam saat yedide görüşmek üzere. Akşam yedi, tamam mı? Hepiniz iyi ki varsınız. Allah'a emanetsiniz. Yarın akşam saat yedide görüşmek üzere canım. Seviyorum sizi. İyi ki varsınız. Allah'a emanetsiniz. Bay bay. Kendinize çok iyi bakın, tamam mı? Yarın akşam saat yedide görüşüyoruz. Vallahi engeli bastım abi diyor. Kime? Kime engelledin Elifciğim? Elifciğim kime engelledin Elifciğim? Tamam, önemli değil. Futbol diyor. Tamam Elifciğim, tamam. Sıkıntı yok kardeşim. Neyse Allah'a emanet. Yorgunum, sabah işe gideceğim. Destekçilerimiz gelseydi yapardık. Yaren. Yaren. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Yarın akşam saat yedide görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Seviyorum sizi. Bay bay. Yarın akşam görüşürüz. Destekçimiz gelseydi yayın uzardı ama hiçbir destekçimiz yok. Bay bay devrim demiş. Herif sen hele söz diyor. Neyse bay bay kardeşim, bay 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 bay. Belki bir destekçimiz gelirdi, oyalandım ama yok. elli beş T L yayın ne kadar uzar? elli beş T L'ye on dakika uzar. Bak fazla uzamaz çünkü yorgunum. elli beş T L on dakika uzar.
<laughs> Elif'ciğim. Elif'ciğim sakin güzelim. Sakin güzelim kardeşim. Çağatay ne oldu Çağatay? Elif miyim? Elif'ciğim selam kardeşim. Evet, yayınlarımız çok az izleniyor. Kimseyi engellememek için özen gösteriyoruz. Kimse gitmesin. Kimse gitmesin. Yayınlarımızın keşfeti kapalı. Keşfetimiz kapalı, o yüzden çok kişiyi engellememek için çabalıyoruz. Ya kime engelledim diyor. Elif'ciğim kime engelledin? Elif'ciğim sen, Elif, Elif miyim sana değil, Elif Yıldırım'a dedik. E abi bulmasalar da beni destekliyorlar diyor. Caner neyse, hepiniz Allah'a emanetsiniz. He ok diyor. Canım hepinizi seviyorum. Yarın akşam saat yedide görüşmek üzere. Bugün hiçbir hedefimizi gerçekleştiremedik. Ne turuncu süper chat ne pembe süper chat alabildik. Sabah iş var, kendimizi yormayalım boş yere. Sizin eğlenmeniz için fazlasıyla çabalıyorum zaten canlarım. Sizi sevdiğimi biliyorsunuz. Sizi güldürmek için, eğlenmek için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Tamam hadi bakalım. Pembe süper chat'i en son ne zaman aldım? Pembe süper chat. Pembe süper chat'i en son ne zaman aldım ya? Bir hafta yok, bir hafta oldu mu? Şey Ali abimiz vardı, Ali abimiz atmıştı. Pembe attı, kırmızı attı, turuncu attı. Bir hafta oldu galiba ya. Bir hafta oldu, evet evet. Bir hafta önce falan aldık. De başka almadık. Tamam Elif'ciğim, tamam tamam. Nonoş tutoş diyor. Neyse. Hepiniz Allah'a emanet. O ne lan? Gamer Hazel. Gamer Hazel'dan yüz on T L geldi chat. Gamer Hazel'dan yüz on T L geldi. Çok teşekkür ediyoruz. Acaba lastik için mi geldi, acı için mi? Çok teşekkür, çok teşekkür ederim. Kesene bin bereket. Gamer Hazel. on beş dakika uzar diyor. Tamam, yayınımız on beş dakika uzadı. Tamam, yayınımız uzadı. Lastik mi takacağız, acı mı yedireceksiniz? Elif Yıldırım acı diyor. Parayı atan söylemesi lazım. Lastik mi, acı mı? Tıt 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 tıt.
Şimdi yüz on T L için çok teşekkür ediyoruz. Acı diyor. Gamer Hazel acı diyor. Tamam, iki damla acı geldi. Şimdiki hedefimiz turuncu süper chat. Turuncu süper chat gelirse beş damla daha acı ekletebilirsiniz. Ya da sarı da olur. Fark etmez. Destek destektir. Ama hedefimiz turuncu. Gamer Hazel'a çok teşekkür ediyoruz yüz on T L'si için. iki damla acı geliyor. Acı yiyorum. Şimdi geldi. iki damla acı yiyorum. Başka var mı destek olmak isteyen? Sevindim mi? Yes be diyor. Sevindim kardeşim. Sevindim. Çok teşekkür ederim destek için. Yeme, evet, daha şimdi yiyorum iki damla. Başka acı ekletecek var mı? Başka acı yedirecek var mı? yüz T L üzerine iki damla, iki yüz T L üzerine beş, beş yüz T L üzerine tam tamına on damla orka yedirebilirsiniz. Şimdi iki damla geliyor chat. iki damla, başka yok değil mi? Turuncu süper chat gelirse birisinden çok memnun olurum. Turuncu süper chat'e beş damla ekleyebilirsiniz. Var mı turuncu süper chat atacak birisi? Turuncu süper chat. Bekliyoruz. Bugün hedefimize ulaşamadık. Abi eline ne oldu diyor. Çalışırken kestirdim kardeşim. İş kazası. Ama çok büyük bir şey değil. Gamer turuncu süper chat at. iki yüz yirmi T L on damla yedi. iki yüz yirmi T L beş damla. Ama gamer atarsa on damla olur. Neyse tamam chat. iki damla geliyor. Fazla uzatmayalım. Belki imkanı yoktur. iki damla geliyor. iki damla geliyor. Neyse. Oo. Ah. İki damla yedik chat. Üstüne bir şey diyemedik. Bak hadi bakalım. Attığınız süper chatlerle topa toplu lastik taktırabilirsiniz. Acı yeme görevi de verebilirsiniz. Teşekkürler kardeşim. Ben de sizi çok seviyorum. Acı yüz, yüz T L üzerine iki damla, iki yüz T L üzerine beş, beş yüz T L üzerine on damla orka yedirebilirsiniz. Acı canınız çekmesin.
iki milyon Scoville mi? bir milyon bizi ağlatacak. Canlarım kapatacağım. on beş dakika uzatma geldi. on beş dakika uzatma geldi. Bir on beş dakikada uzatma gelirse o zaman şey oynayalım. Bir on beş dakikada uzatma gelirse o zaman oynayalım. Tamam mı? İlk yazan kazanır. Tamam kardeşim, tamam tamam gördüm ya ama abi diyor. Sabah işe gideceğim. Sabah işe gideceğim. Yayınımız çok uzar öyle. Ya sabah işe gideceğim. Abi ben dışarı nereye, bu saatte ne dışarısı Elif'ciğim, ameliyat oldum dedin dışarı diyor. Ali Asal Yeltepe teşekkürler. Keş, ketçap yeme diyor. Tamam sağ ol. Sen bana ketçap parası göndersene şuradan, ketçap parası. Ketçap burada elli beş T L. elli beş T L bir ketçap parası atar mısın? Lütfen rica ediyorum. Bir elli beş T L ketçap parası atsana. Ketçap alayım bir tane daha. E abi ayıp ediyorsun arkadaşlarımın yanına. Güle güle Elif. Güle güle Elif. Elif güle güle. Hadi bakalım abi bir milyon Scoville fazla acı değil diyor. Tamam kardeşim. Dın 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 dın. Mala benziyorsun diyor. Malım zaten. Ha muza. Mala benzeyen diyen birim vardı. Mal. He mal değil muza demiş. Elif Allah'a emanet kardeşim. Güle güle. Cezayı engelle diyor. Ceza kim? Ya ceza değil. Neyse chat. Süperceli atanımız da yok. Yayınımızı uzatmayacağız. Çünkü uzatma değil, acı yedik. Acı yedik. Acı yedik, yayınımız uzamıyor. Acı yedik çünkü. Acı yedir zaten. Ve elli beş T L sana kurban olsun diyor. Teşekkür ederim. Kesine bin bereket olsun. Abi bu saatte ne yapıyorsun diyor. Kapatacağım kardeşim. Sabah işe gideceğim valla. Ellerim falan uyuşuk. Baksanıza ellerimi her tarafını kestirdim. Yara. Burası yara. Bak burası da yara. Fark ediyor musunuz? Burası. Burası. Ondan sonra burası. Burası da ki burada da kesik var. Burada da kesik var ama kapanıyor az, belli olmaz. Neyse hadi bakalım chat. Yarın oynarız Elif'ciğim. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Yarın akşam görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Yarın akşam saat yedide görüşürüz. yüz on T L için çok teşekkür ediyoruz. Atanın kesine bir bereket olsun.
Sabah işe gideceğim, yorgunum. Elifçim yorgunum vallahi. Sabah işe gideceğim bak. Ellerim uyuşuyor. Ellerimi kestim. Ellerim uyuşuk. Parmaklarım. Yarın görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Yarın görüşürüz. Yorgunum. Sabah işe gideceğim canım. Sabah işe gideceğim. Yani yüz on T L içinde burada bir saat uykusuz kalıp da işe kalkma zorluğu yaşamayayım yani. Tamam mı canlarım? Anlayın yani, sabah da işe gideceğim yani. Sabah işe gitmeyecek olsam, iş olmasa, bugün cumartesi olsa, yarın pazar olsa daha yaparım ama yarın da iş var daha. Yarın pazar olmuş olsa yaparız, önemli değil ama yarın da iş var. Yarın da perşembe. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Yarın akşam saat yedide görüşmek üzere. Bay bay.